Tez konum moleküler fiziğiydi. Ülkenin en genç profesörüydüm. Hatta galiba hala öyleyim. Bir gün fark ettim ki çok sıkıcı bir adam olmuşum. Parçacıklar üzerine kurulu bir hayatım olmuş. O gün lanet olsun profesörlüğe de, atom fiziğine de dedim. İtliği, serseriliği, işte üzüm yemesini, sakız çiğnemesini filan öğrendim. Ama baktım ki benden iyi bir serseri olmuyor. Ben de aldım başımı Avrupa'ya gittim. Avrupa Nükleer Araştırma Komisyonu'nda çalışmaya başladım. Orayı biliyorsunuz değil mi?
He, Amerika'da on bir Eylül olaylarında şey olduydu değil mi? Yıkıldıydı.
Yok, orası Dünya Ticaret Merkezi'ydi.
Ha yok işte ben başka hiç bende bilgi yok başka. Bir de TÜBİTAK biliyor mu?
<laughs> Tamam canım neyse. Önemli değil. Ben daha fazla sizi sıkmayayım. Ama aramızda kalsın. Ee, şöyle izah edeyim sizin anlayacağınız biçimde. Kurşun iyonlarını çarpıştırarak evrenin büyük patlamayla meydana geldiği anın hemen sonrasındaki koşulları yeniden oluşturmak amacıyla yaptığımız deneyden sonra minik kara delikler oluştu. Etrafta bir sürü minik minik kara delik var. Aman dikkat edin.
Kara mı delik? Ha şey yaptım ben de... <clears throat> Ben de Marduk'u buldum. Marduk, Marduk beni buldu daha doğrusu şey oldu. Sen gösterdin mi arkadaşa göktaşını?
Ee, Yok, göstermedim.
Marduk düştü, kafama düştü Marduk ya. Vallahi Allah canımı alsın ya. Aa inanmıyorum işte. Gerçi çok ciddi samimiyetle söylüyorum ya. Ben e, kara deliklere inandım, Marduk'a neden inanmıyorsun ki? O suratın hali nedir? Peki tamam, okey şey. Kapatalım mevzuyu. E, şey gelelim. E, Şirin'i nereden buldun sen? Nasıl oldu bir araya geldiniz siz? Nereden çıktı Şirin?
Efendim?
O kadar güzelsin, o kadar hoş bir kızsın ki böyle gözleri kamaşıyor zaten insanın sana bakınca. Hani ne diyeceğini bilemiyor. Ağzı yüzüne bir dolanıyor, karışıyor. O gerçek. Çok güzel olmakla beraber sen de çok zekisin. Böyle son derece zeki, böyle kafası da çalışıyor. Böyle işte kıvır başlı, böyle gözlüklü bir insansın da. Şey, şeyi sormak istiyorum yani e, neden Şirin? Şirin ne oldu da Şirin yani için?
Neden Şirin?
Yani Şirin'le, Şirin'le nasıl karşılaştınız?
Ha geçen hafta Şirin'in büyük büyük annesi sayesinde tanıştık biz.
Ha. Benim anneannem de şey yapıyor. Damat adayları çok meraklı. Onun gibi herhalde değil mi?
Yok, bizim tanışmamız biraz daha farklı oldu. Büyük büyük anne, ne işin var senin burada?
Evden kaçtım. Oyuncu olacağım.
Evden mi kaçtın? E iyi de sen nasıl gelebildin ki buraya kadar?
Ben getirdim. E beşe çıkmıştı. Ben de arabamı aldım. Yani daha doğrusu otostop çekiyordu. Evi de bulmak bayağı zor oldu bu geldiğimiz on yedinci ev.
E, oyuncu olacağım.
İyi. Neyse ki kendinizi kötü yola düşmeden kurtarmış olduk.
Affedersiniz ya, ben öyle münasebetsiz bir şaka yapmış oldum. Kusura bakmayın ne olur. Alınmadınız değil mi?
Acıktım.
Tamam büyük büyük anneciğim. Ben şimdi hemen sana bir şeyler hazırlayacağım, tamam mı? Ee, size de çok teşekkür ederim. Yardımcı olmuşsunuz. Yani normalde hiç böyle şeyler yapmazdı ama işte biraz yaşlandı.
Rica ederim. Ne olacak canım? İnsanlık öldü mü? Bu arada ben Ferhat.
Ferhat mı? Ben de Şirin.
Ya bırak abi, bu ne saçma bir hikayemiş ya. Bu kadar saçma bir tanışma hikayesi ben aha iki duydum yani. Bu kadar olur ya.
Bir sürü olasılığa açık olacaksınız.
Ya Allah aşkına.
Onları mantıklı hale getirmek sizin elinizde.
Lütfen rica ederim ya. Bu anlattığın o minik minik o kara delikler daha da tatlıydı. Bu neymiş?
Peki siz ne zamandır berabersiniz?
Berabersiniz derken?
İşte ne zamandır sevgilisiniz yani?
Sevgilisiniz derken.
Biz sevgili yani olsak benim haberim olurdu herhalde değil mi?
Ha ben bana da öyle bilgi gelmedi. O yüzden sevgili değiliz ya. Ha biz arkadaşız ha, sevgili değiliz biz. Biz öyle takılıyoruz yani. Bir şey yok.
Gerçekten mi?
Tabii canım.
Yani biz de magazin programı gibi olduk canım. Hani kim kiminle ne yapıyor? Ne gerek var böyle şeyleri konuşmaya, değil mi?
Evet bir o havaya girdik ama niyeyse böyle bir çıksak mı oradan?
Benim bir işim var ya, benim aklıma geldi. Ben bir
Benim de var, çok işim var. Oo yapacak. Aa her şeyi unuttum. O kadar fazla işim var ki benim. Bayağı işlerim birikti hep. Çünkü bayağıdır buradayız biz. Ben gideyim işlerimi halledeyim. O kadar memnunum ki.
Oldu.
Çok.
Ben de çok memnun oldum.
Ben de bu battaniyeyle ameliyatlı gibi. Nasıl yapayım?
Güle güle.
Görüşürüz.
E biz konuşamadık da. Sen ne taraftaki işin, ne tarafa gideceksin sen?
İşim? Şöyle şu tarafta işim benim.
Ha öyle gideceksin. İyi tamam, ben de bu tarafa doğru yardırırım o zaman. İyi, tamam oldu o zaman, görüşürüz. Hadi şey yaparız, konuşuruz o zaman. Haberleşiriz. Bay bay.
Battaniye değil mi o sırtındaki? Şirin. Şirin. Şirin.